Kız efsane geri dönüyor. Vallahi dükkanı geri açıyor sonunda. Sonunda ya.
Temizlettirdin.
Temizlettirdim aynen. Ne oldu?
Canım Mithat dayınla konuşabildin mi? Neredelermiş? Aradım açmadı.
Aha, aradım aradım. Yarım saate geleceklermiş Mirza abiyle.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yok.
Kız nasıl yok? Var bir şey. Anlayayım ben. Yüzünden anlayayım. Kız benden saklamazsın ya. Eltinim ben senin. Kanka gibi düşün. Söyle bana.
Ya vallahi yok bir şey.
Kız vallahi da billahi da var bir şey. Ben anlarım ya. Şu gözlere bak bak bak. Kız bir şey var. Kız de bana.
Hamileyim ben.
Aman! Kız!
Bak dur sakın kimseye bir şey söyleme tamam mı? Ben vereceğim müjdeyi Mithat'a lütfen.
Yok yok canım tabii tabii. İlk sen söyle Mithat'a. Ay kız çok sevindim kız maşallah.
Seyran yenge çok hayırlı olsun. Çok sevindim.
Teşekkür ederim. Ya benim içim içime sıkmıyor. Bir gelseler de artık şunlar.
Bak haklısın şimdi anlaşıldı senin heyecanın.
Ve aynen. Kız sana da sarılmalı.
Allah.
<laughs> Ben bebelerin yanına gideyim.
Ya Kadriye şimdi Ali Osman bizimle konuşuyor ama.
Ne?
Ya?
Hele amca mı olayım ben?
Ne diyorsun oğlum sen?
Baba Seyran gebeymiş ha. Sana yeni torun geliyor yemin olsun.
Seyran yenge hamileymiş.
Duyduk duyduk.
Kızım doğru mu değil bu? E aşk olsun Kadriye.
Kız kusura kalma ne yapayım haklısın. Da işte Mahmut sır tutamıyor ki. Ya bir insan bir sır tutamaz mı ya?
Ay kızım. Ya ben açıklamak istemiştim ama böyle oldu.
Tamam tamam sen takılma Mithat bilmiyor ki biz yine şaşırmış gibi yaparız ha. <laughs>
Ay, ne kadar çok güldük. Ay çok eğlendim. Çocuklarla oynama fikri senin fikrindi değil mi?
Bana hiç bulaşma. Aramızda büyümeyen bir tane çocuk var. O da şu arkadaş.
Ya Mithat. Çok iyi geldi ama bana. İyi ki düşündüm bunu. Ben çok eğlendim.
Bu arada bir şey diyeyim mi sana? Evlendikten sonra çocuklarla top oynayan ilk gelin olarak Gaziantep tarihine geçti. Söyleyeyim mi?
<laughs> Vallahi yine olsa yine oynarım.
Hadi siz geçin, ben de arabayı park edip geleyim.
Hadi, hadi ciğerim, hadi ciğerim. Buyurun.
Heyecanlı mısın? Ya evet.
Aha geldiler.
Hadi gelin gelin. Hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Mithat sizinle değil miydi? Nerede?
Gelir bacım, arabayı park ediyor. Merak etme. Hı? Sağ ol. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba, sağ ol, sen nasılsın?
Epey bir gezdiniz ha bugün.
Vallahi iyi geldi.
Ne güzel kızım.
İşte Seyit kalk ananı kucağına. Neneni kucağına geç.
Hadi, hadi buyurun bakalım başlayın. Hadi acıkmışsınızdır.
Alpay! Hop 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 hop. Nereye?
Ne var lan? Onlara bunun hesabını soracağım. Saçma sapan konuşma lan. İt misin nesin lan? Uğraşma lan benimle. Bırak lan beni. Lan defol git lan şuradan.
Ben bir Melek ablaya bakayım. Melek abla.
İkracığım.
Ne oldu, sen bir şey mi arıyorsun?
<laughs> Küçük çantamı arabada bırakmışım. Mithat da o da park ediyor. Önemli değil.
Tamam getireyim ben.
Yok güzelim, gerek yok şimdi senin gitmene. Hiç gitme.
Yok canım, ne olacak, getiririm ben.
Git lan şuradan.
Mithat abi.
Defol git lan.
Mithat abi. Mithat abi ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok, merak etme.
Ne oldu lan?
Mithat!
İkra? Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan?